Senden isteğimiz şu. Mecliste 2 gündür yoğun bir tempo var. Dün hem MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın hem de Meclis Başkanı Kurtulmuş'un çeşitli görüşmeleri oldu. Ve bu görüşmelerin ardından bugün biraz önce değerli Titiz'le de bahsettiğimiz PM toplantısı, DEM Parti'nin PM toplantısı gerçekleşiyor. Biz bir tarafıyla bu sürecin devrimci demokratlar, sosyalistler açısından nasıl yaklaşıldığını ele alıyoruz. Ancak diğer taraftan da bununla ilgili mecliste nasıl bir tablo var, nasıl bir hareketlilik var, bunu da senden öğrenmek istiyoruz.
Evet, sizin de kısaca değindiğiniz gibi Ankara ve özellikle meclis süreç nedeniyle çok kritik görüşmelere, çok sıcak buluşmalara sahne oluyor. Bu buluşma ve görüşmelerin önünü kuşkusuz Abdullah Öcalan açtı. Abdullah Öcalan 27 Şubat'ta Barış ve Demokratik Toplum başlığıyla bir çağrı yayınladı. Bu çağrıda hem Kürt sorunun çözümüne dair pek çok parametre içeriyordu, hem de kendi örgütüne 50 yıldır önderliğini, öncülüğünü yaptığı kendi partisine silah bırakma çağrısında bulundu. Bu çağrıyla birlikte, özellikle bu çağrıyla birlikte Kürt sorunun çözümü bağlamında yeni bir sayfa açıldı. Ankara'da bugüne kadar şahit olduğumuz kavga, gürültü siyaseti bir anda değişmeye, dönüşmeye başladı. Kısaca çağrıyla birlikte Ankara'nın çehresi, siyasetin çehresi de değişmeye başladı. Dünkü görüşme de aslında bu çağrı ile birlikte gelişen bir durumdu. MİT Başkanı İbrahim Kalın hem AKP ile hem MHP ile hem de DEM Parti ile birer görüşme gerçekleştirdi. İlk görüşme MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile yapıldı ve görüşme yaklaşık olarak yarım saat sürdü. Daha sonrasında AKP ile de bir görüşme yapıldı. AKP görüşmesinde hem mecliste Meclis Grup Başkan Vekilleri hem de AKP Genel Başkanı yani Erdoğan'ın vekili Efkan Ala da bu buluşmada yer alıyordu. Buradaki buluşma da görüşme de yaklaşık bir saat sürdü. Kalın daha sonra ise DEM Parti'yi ziyaret etti. DEM Parti heyet olarak aslında Kalın'ı karşıladı. Hem eş genel başkanlar vardı hem grup başkan vekilleri vardı. Dün böylesi bir görüşme trafiğine şahit olduk. Aynı zamanda Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da Devlet Bahçeli ile de bir görüşme yaptı. Buradaki görüşme de yaklaşık yarım saat sürdü. Peki bu görüşmelerde neler konuşuldu? Bu görüşmeler niçin yapılıyor? Bu görüşmelerde ortaya çıkan sonuçlar ne? Birazcık kanımca üzerinde durmamız gereken, mercek tutmamız gereken hususların başında bu geliyor.
Kuşkusuz süreç konuşuluyor. Süreç ile ilgili gelişmeler, detaylar konuşuluyor. Ama önemli olan şu anda somutta bir şey var mı yok mu? Bence en çok üzerinde tartışılması, durulması gereken noktalardan bir tanesi bu. Dün Bahçeli ile Kurtulmuş görüşmesinin detayları elimizde kısa da az da olsa var. Bahçeli ile Kurtulmuş görüşmesinin temel öğesi mecliste kurulması beklenen komisyondu. Yaklaşık 1-2 aydır bu komisyona ilişkin, kurulması beklenen komisyona ilişkin teknik görüşmeler, teknik buluşmalar sağlanıyor. Siyasi parti temsilcileriyle Kurtulmuş bir araya geliyor. Üye seçimleri ya da işte kaç üyeden oluşacağı, kurulacak komisyonun yasayla mı yoksa meclis başkanı inisiyatifiyle mi kurulacak? Bu ve pek çok benzeri konular üzerinde bir tartışma yürütülüyor. Dünkü Bahçeli ve Kurtulmuş görüşmesinden de başta bunun gündeme geldiğini söyleyebiliriz. Ayrıca görüşmede sürecin şu anda bulunduğu aşama, PKK'lilerin bir araya gelip silah yakma töreni düzenlemesi ve bundan sonra yapılacaklar. Aynı şekilde MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın siyasi parti temsilcileri, liderleriyle yaptığı görüşmelerde de benzer konular aslında gündeme geldi. Ancak burada fark olarak öne sürebileceğimiz, farklı olduğunu söyleyebileceğimiz bir diğer husus ise şu. İbrahim Kalın biliyorsunuz bu süreci yürüten öznelerin en başlarında gelen bir isim. Süreçle ilgili siyasi parti liderlerine bir sunum yaptığını biliyoruz. Süreç ile ilgili gelinen aşama ve bundan sonra neler yapılacağına dair bir sunum yaptığını biliyoruz. Kalın bugün aynı zamanda sürece karşı duran ve mecliste kurulması planlanan komisyona destek vermeyen, üye vermeyen, vermeyeceğini her seferinde dile getiren İYİ Parti'ye de bir ziyarette bulundu. Ziyaret 15.30'du sanırım, hala görüşme sürüyor. Yarın da CHP lideri Özgür Özel ile bir araya gelecek. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz, şu yorumda bulunabiliriz. Süreç kapsamında önemli bir role sahip. Özne konumunda, belirleyici bir özne konumunda bulunan bir isim siyasi partilerle görüşüyor ve siyasi parti liderlerine bilgi veriyor. Bu görüşmeye en azından böyle bir isim ile siyasi parti temsilcilerinin, liderlerinin görüşmesinde Türkiye'de çok fazla şahit olduğumuz bir olay olgu değil. Dediğim gibi başta da dedim, Abdullah Öcalan aslında Türkiye'deki siyasetin, Ankara Daki siyasetin, meclisin siyasetin birazcık çehresini değiştirdi. Artık herkes birbiriyle görüşebilecek bir konuma geldi. Şu yorumu yapsak belki abartılı olmaz. Yani demokrasinin rengine kaçan, en azından demokrasiye geçiş noktasında bir tonun Ankara'da yavaş yavaş olgunlaşmaya başladığını söyleyebiliriz. Yani sadece bu görüşmelerden de ortaya çıkarak bunu söyleyebiliriz. Çünkü bugüne kadar Türkiye'de siyasi parti liderleri ya da devlet yetkilileri bir araya gelemiyordu ya da geldiklerinde kavga gürültü oluyordu. 100 yıldır aslında böyle bir gelenek var Türkiye'de. Ancak Abdullah Öcalan'ın çağrısı, süreç ile ilgili attığı adımlar, bulundukları fedakarlıklar birazcık Ankara'nın çehresini, siyasetin çehresini değiştirdi.
Değerli Mehmet, önemli bir vurgu aslında bahsettiğin. Ben ayrıca şunu da sormak istiyorum. Bugün parti meclis toplantısını gerçekleştiriyor DEM Parti ve hali hazırda devam ediyor. Parti meclis toplantısı başlamadan önce eş genel başkan Tuncer Bakırhan bir açıklama yaptı. Bu açıklamada öne çıkan başlıklar neler oldu ve bu toplantıda neler konuşuluyor, onu da öğrenmek isteriz. Ve şunu da belirteyim özellikle de aslında programımızın son dakikalarındayız. Kısaca senden de bununla ilgili bilgi alırsak bunu da paylaşmak isteriz.
Evet, bugün DEM Parti Meclisi toplandı. Aslında partinin, siyasi partilerin en yetkili kurumu Parti Meclisi. DEM Parti şu anda en yetkili kurumunu bugün topladı. Toplantı öncesi sizin de ifade ettiğiniz üzere eş genel başkan Tuncer Bakırhan bir sunumda bulundu. Gündeme ilişkin var olan konularla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Özellikle Orta Doğu'da şu anda meydana gelen çatışmalı ortam, HTŞ'nin yani şu anda Suriye'yi yöneten eski DAEŞ'lerin kendi kendini yönetme gayesi içinde olan Dürzilere yönelik saldırılarına sıkça vurgu yaptı ve bu saldırıların asla kabul edilemeyeceğini söyledi. Yine Suriye'nin genel olarak içinde bulunduğu bu kaotik durumun demokratik yol ve yöntemlerle çözülmesi gerektiğine vurgu yaptı ve bunun için sadece aslında Orta Doğu'da Kürtlerin bir çözüm perspektifinin, bir çözüm önerisinin olduğuna vurgu yaptı. Açıklamada dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi de buydu. Gerçekten gerçeği yansıtan bir ifadeydi ve altı bence altın harflerle çizilmeli. Ve şu anda Orta Doğu'da demokratik yol ve yöntemlerle, yani diyalogla, müzakereyle konuşarak, kısacası tırnak içinde insana dair var olan çözüm yöntemini sunan bir tek Kürtler var. Bir tek Kürt Özgürlük Hareketi var. Buna vurgu yapması kuşkusuz çok çok önemliydi. Yine eş genel başkanımız da sunumunda belirtti. PM'nin bir diğer gündemi ise çağrı sonrası, yani Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrı, verdiği mesajlar sonrası DEM Parti'nin ya da sivil toplum örgütleri, kadın örgütleri, emek ve meslek örgütlerinin birlikte bir arada yaptığı halk buluşmaları. Toplantının bir diğer gündemi de bu. Biliyorsunuz Abdullah Öcalan çağrı yapar yapmaz DEM Parti Barış ve Demokratik Toplum Buluşmaları başlığıyla toplantılar yapmaya gerçekleştirdi. Kısaca değineyim. İlk toplantılarda, yani yaklaşık bir ay süren toplantılarda yaklaşık 50 bin kişiyle bir araya geldi. DEM Parti bu toplantılar biter bitmez bu sefer ev ev gezme yönünde bir karar aldı ve yaklaşık 2 ay boyunca ev ev gezdi. Hem Kürdistan'da hem Türkiye'de on binlerce insanla bir araya geldiğini biliyoruz. Yüz yüze, sıcağı sıcağına çağrı, süreç, iktidarın tutumu, DEM Parti'nin tutumu, sol ve sosyalistlerin tutumu bu toplantılarda, ev toplantılarında tartışıldı. Bu ev toplantıları bitmeden bu sefer DEM Parti başka bir halk toplantısı buluşması gerçekleştirdi ve yaklaşık 50 gündür sürüyor. Bu 50 günlük sürede 1500 halk buluşmasının gerçekleştiğini biliyoruz.